Mus'ab üzerinden bir iki tespit yapmak istiyoruz. Birincisi, Mus'ab bin Ümeyr bursla okumuş bir talebe değildi. Bilakis zengin bir ailenin, ipekten başka bir şey giymeyen bir ailenin çocuğuydu. Bu nedenle varlıktan gömleksiz günlere düştüğü zaman, varlıklı bir ailenin çocuğu olarak görevlendirildiğinden dolayı kimsenin sadakasına, iyiliğine, hediyesine tenezzül etmedi. Mus'ab'ın kurduğu devlet bugün 1 milyar Müslüman oldu. 1 milyar Müslüman oldu. Asırlardan beri de milyarlarca insan Allahu Ekber, la ilahe illallah diyor. Yüz milyonlarca insan Resulullah'ı Medine'sinde ziyaret ediyor aleyhissalatü vesselam. Musab bin Ümeyr'in alın teri bunlar hep. Musab bin Ümeyr radıyallahu anh. Şimdi burada Musab bin Ümeyr'i inceliyoruz biz. Mus'ab'ın başarısı şüphesiz Allah'ın lütfu ve ihsanı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 13 sene Mekke'de durdu. Müşriklerin kalplerini eritemedi. Musab bin Ümeyr onun bir talebesi olarak, onun görevlendirdiği bir elçi olarak Yesrib'de asırlardan beri birbiriyle sürtüşen Evs ve Hazrec'in ortasında gitti. Sadece 12 ay geçmeden, 11 yıl dolmadan orayı Resulullah'ın devletinin merkezi haline getirdi. İki şey burada önemli. Birincisi, Mus'ab, Sa'd bin Zürare'nin evinde misafir olarak kaldı. Ya bana bir yatak verin, yastık verin demedi. Mekke'den gelirken ben gömleğimi unutmuşum, bana bir emanet gömlek verin demedi. Gömleksiz dolaştı. İnsanlara elini açmadı hiç. Sadece bağrını açtı, gösterdi insanlara. Bağrında da Adem Aleyhisselam'dan son insana kadar yaratılmış, yaratılacak bütün insanların cennete girmesi yönünde bir sevda vardı.